Mehmet Özcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden katılan arkadaşlara. İlk teşekkürü tabii ki Arda Ergün'e ediyorum. Sağ olsun yardımcı oldu. Biraz bu konularda çok yeterli olduğumu düşünmüyorum. Umarım teknik olarak sınıfta kalmayız diyorum. Arkadaşlar sağ olsun. Şimdi transfer dönemini kısaca sizle sıcağı sıcağına değerlendirmek istiyorum. Amsterdam'da sabah Hollanda-Türkiye maçını takip etmiştim ama tabii gün boyu da telefon trafiğimiz oldu Galatasaray özeline neler olabilir şeklinde. Şimdi bir Assuncao ile başlayalım. Açıkçası sürpriz bir transfer ama önceki 10 transferle değerlendirirsek benzer profil. Ben kendi adıma mutlu oldum. Şöyle söyleyeyim, yani Muhammed Elneny 2,5 milyon eurodan 4 yıllık sözleşme. Şöyle yani çok da konudan konuya değinip sizi dağıtmak istemiyorum ama Assuncao transferin hikayesini başlayayım. Öncelikle GedsonFernandes Galatasaray'da transferin bir numaralı ismiydi. Neden olmadı? Bunu bir izah edelim. Galatasaray 7 milyon euro gibi bir rakam teklif etti Benfica'ya. Bu süreçte Beşiktaş'ta dahil oldu. 6,5 milyon euro bonservisinin %50'sine teklifte bulundu Gedson Fernandes'in. Nelson için 7 milyon euro, Cicaldau için 6,5 milyon euro'la çıkmış Galatasaray. Gedson için transferin son anında 10 milyon euroya çıktı. Ama Benfica tarafının beklentisi 15 milyon euro olunca bu transfer gerçekleşmedi. O süreçte Muhammed Elneny ismi gündeme geldi. Burada şöyle bir ayrıntı var. Muhammed Elneny kendi menajeri Beşiktaş'a 1,7 milyon euroya teklif ediyor. Galatasaray için bu transferde hepiniz bilirsiniz William Davila, Badou Ndiaye ile başladı. Galatasaray'ın birçok transferine aracılık etmişti. Muhammed Elneny için devreye girdiğinde 2,2 milyon euroluk bir kontrat ve 300 bin euroluk elde etmesi çok zor olmayan bir bonus. 2,5 milyon euroluk bir 4 yıllık sözleşme. Burada Başkan Burak Elmas 4 yıl için ben 2,5 çarpı 4 10 milyon euro 29 yaşında bir oyuncuya bağlamam deyip masadan kalktı diyelim ve transferin son günü Assuncao ismi açıkçası sürpriz oldu ama hani en azından Cicaldau, Nelson gibi yine Galatasaray'ın geleceğe yönelik yaptığı bir yatırım. Bu transferi bitiren ismi açıklayalım. Bu transferi Galatasaray adına bitiren isim Ahmet Bulut. Ahmet Bulut'un da bildiğiniz gibi Jorge Mendes Avrupa'daki ortaklarından. Jorge Mendes'in devreye girmesiyle oyuncunun kulübü, biraz ismini zor telaffuz ettiğim için pas geçiyorum. Beni anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Portekiz ekibi 7 milyon euroluk bir beklenti içinde. Jorge Mendes devreye girdikten sonra 3,5 milyon euro opsiyonla 100 bin euro kiralama ücretiyle Assuncao bugün geldi. Sağlık kontrolünden geçti. İmzayı attı. Oyuncunun ücretiyle de ilgili bilgi verelim size arkadaşlar. Oyuncu kulübünde Aylık maaşı 6-7-8 bin euro bandında. Maksimum 8 bin euro. Yıllık total 80 bin euro oynayan bir oyuncu. Galatasaray'a imza attığında alacağı para 450 bin euro. Evet, 80 bin euro kazanan bir oyuncu bir anda 7 kat 6 kat, bu böyle bir sorgulanabilir ama benzer hikaye Crespo'da var. Crespo'da biliyorsunuz Fenerbahçe yine Portekiz'den böyle alt seviyelerden getirdiği bir oyuncuydu. 3000 euro Portekiz 2. Lig'de oynarken Portekiz Süper Ligi'ne Estoril'le çıktığında 7000 euroydu ücreti. Fenerbahçe'ye 500 bin euro imza attı. Bunlar olan şeyler yani şimdi Galatasaray'la ilgili bir genel özet yaparsak 11 transfer, 23.6 yaş ortalaması, harcanan 25 milyon euro bonservis var. 23 milyon euro bonservis, 23,5 milyon euro, 1,5 milyon euro Halil Dervişoğlu'na verilen kiralama ücreti. Geleceğe yönelik bir takım kuruldu. Ama tabii ki burada bazı kuşkular da var. Yani bu 11 oyuncunun hangisi banko ilk 11 oynar? Bunu zaman gösterecek. Aslında şimdi ilk 11 demişken muhakkak hepiniz kafanızda ilk 11 yapıyorsunuz. Ben de yapıyorum ama benim 11'im FatihTerim tarafından tercih edilecek muhtemelen. Ben isterseniz izninizle Fatih Hoca'nın kafasındaki bu 11'i hemen sıcağı sıcağına paylaşayım. Şimdi kalede zaten Muslera, defans dörtlüsü kolay kolay değişmeyecek. Sağ bek Boey, sol bek Van Aanholt, stoperler Nelsson, Marcao. Tabii ki ligde 6 haftalık periyotta Beşiktaş derbisine kadar Marcao yerine Luyindama'yı izleyeceğiz. Yani defans dörtlüsüyle kaleci yabancı oluyor. Artı 3 Türk kuralını dikkat ederek bu kadroyu Süper Lig özelinde oluşturuyorum. Fatih Hoca'nın oluşturacağını düşünüyorum ve biliyorum. Taylan Berkanlı bir orta saha. Ön taraf Cicaldau, Morutan, Kerem, ileri uç Diagne. Yani Galatasaray'ın başlangıç kadrosu bu olacak ama tabii ki bu kadro Avrupa maçlarında Türk zorunlu olmadığı için muhtemelen Taylan Berkan'dan belki de ikisinden de feragat edecek hoca. Assuncao'yu kullanacak. Assuncao'nun genç bir oyuncu, şunu da söyleyeyim, hani oyuncuyu izlemedim ama Portekiz'de futbol bilgisine güvendiğim isimlerle konuştuğumda Galatasaray'ın potansiyele yatırım yaptığı ifade edildi ve fiziksel gelişimde henüz tamamlamadığının altı çizildi. Zaten 3,5 milyon euroluk opsiyon da zorunlu olmadığının altını çizelim. Yani Galatasaray oyuncuda gelişim gösterdiğine inanırsa bu transferi sonlandıracak. Kadro ile ilgili dediğim gibi Süper Lig özelinde Taylan, Berkan, Kerem üçlüsünü bekliyorum ama tabii bu uzun vadede Fatih Hoca buraya muhakkak Halil Dervişoğlu'nu, şu an milli takımda sakatlandı. Barış Alper Yılmaz, o da girecek. Gelelim benim fikrime. Ben ne olursa olsun Emre Kılınç'ı bu rotasyonun içine muhakkak koyarım. Artı Feghouli'yi de koyarım. Yani ben gençleşen Galatasaray itirazım yok. Bu önemli ama burada Feghouli gibi bir oyun aklına da bence ihtiyaç var. Siz eğer Feghouli'nin etrafına Cicaldau gibi, Morutan gibi, Kerem gibi koşan oyuncuları koyarsanız Feghouli'nin verimini arttırırsınız. Bir tane maç örnek vereyim. Geçen seneki Göztepe deplasmanı. Feghouli orta sahanın merkezine yakın oynamıştı.
HalilDervisoglu ileri uçtaydı. KeremAkturkoglu hat-trick yapmış ki Galatasaray ilk kez bir maçta 1-0 geriden gelip 3-1 kazanmasını bilmişti. Oyuncu bazlı gidersek Assuncao ile ilgili bilgiler verdim. Böyle sıkmak istemiyorum size ama hani gerçekten kaynaklarıma güveniyorum bu konuda. Rakamlar konusunda beni yanıltacaklarına ihtimal vermiyorum. Muhammed Elneny, GedsonFernandes, bir detayda Babel'le ilgili vereyim. Babel'in vergi, maç başı bonusları, prim, total Galatasaray maliyeti 3.8 milyon euro arkadaşlar ve transferin son günü doğal olarak bir Kasımpaşa ihtimali zorlandı. Kasımpaşa'nın vereceği rakamlar 500 bin euro seviyesini geçmeyince Babel istemeye istemiyorsa takımda kaldı ama ben Babel'le karşı ne kadar olumsuz olsam da Fatih Hoca bu zamana kadar hep Babel'e şans verdi. Hani bizler 2 senedir hem spor kamuoyu hem taraftar hep Falcao'yu konuştuk ama mesela Babel transferinin de bence maddi açıdan izahı yok. Yani Galatasaray 3 yıl 12 milyon yatırdı Babel'e. Bu süreçte herhalde kazandırdığı 2-3 maç. Geçen sezonun tam hakkını yemeyeyim. Son 6 haftasında fena değildi ama Babel'in oyun tarzının ben Galatasaray'a günümüz futboluna hiç uyduğunu düşünmüyorum. Hatta tam bir el freni benzetmesini yapıyorum. Ne zaman ki Babel geldi, Nagatomo istenmeyen adam oldu. Takım savunmasına hiç yardım etmiyor. Uzağa gitmeyelim. Bu seneki PSV maçında PSV'nin Başakşehir'deki maçta attığı ikinci golü bir izlerseniz o taçta nasıl adam takibi yapmadığını görüp anlayacaksınız. Keza işte solda top alıp sağına çekecek, vuracak. Öyle ezber bir golünü de görmüyorum. Geçen sene bir o varyeteyi denedi. Dönen topu Emre Akbaba tamamlamıştı Konyaspor maçında sanırım. Babel'den de bu anlamda Galatasaray beklediği katkıları alamadı. Gençleşti. Şimdi kadro ile ilgili pozitif şeyleri söyleyeyim. Birincisi yerli yabancı kalitesi dengeli bir takım oldu Galatasaray. Yani Galatasaray uzun zaman sonra lige favori girmiyor. Bunun altını çizeyim. Ligin favorisi net şekilde Beşiktaş ama bizim ligimiz öyle bir lig ki favoriler genelde şampiyon olmuyor. Yani ben Beşiktaş'ın da bu anlamda biraz seri Enzonzi Leminalı Galatasaray'a benzetiyorum. Sıkıntı çekebilirler ama tabii büyük konforları da var. Şimdi Beşiktaş'ta bir duran top oldu mu Pjanic mi kullansın, Alex Teixeira mi kullansın, Ghezzal mı kullansın sorusunu soracak Beşiktaşlar. Galatasaray'da hala duran toplar, penaltılar tartışma konusu acaba kim atacak yani. Kalite anlamında Beşiktaş'ın kadrosunun Galatasaray'ın önünde olduğunu söyleyebiliriz. Bu yani normal olan şey. Ama Galatasaray açısından ben neden umutluyum? Birincisi genç ve gelişime açık bir takım. İkincisi maaş bütçesi nihayet düştü. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu transfer döneminde 11 transfer geldi. Tahminimce 10-15 arası giden olmuştur. Kiralıklarla birlikte de 15'e yaklaşmıştır. Tam 70 milyon TL takım bütçesinde bir azalma var. Geçen sene 590 milyon TL'ydi Galatasaray Futbol A takım bütçesi. Bu sene nihayetinde o 500'ün altına 450'ler bandına inecek ki Bankalar Birliği Anlaşması da bunu öngörüyordu Galatasaray için. Artı sezon sonunda Feghouli ile Babel'in ayrılacağını eklersek Galatasaray maaş bütçesinde ciddi bir rahatlamaya kavuşacak. Yani 2 milyon euro üzeri kazanan oyuncu sayısı çok sınırlı olacak. İşte Muslera 2.5 milyon euro, Diagne 2.4 milyon euro, Van Aanholt da muhtemelen sözleşmesindeki 300 bin euro bonuslar 2.2 milyon euro. Bu gayet makul artık nihayet 50-60 milyon euro değil 30 milyon euro seviyesinde bir Galatasaray konuşacağız. Bu da doğal olarak sizin elinizdeki oyuncuları ileriki yıllarda satma ihtimalinizi güçlendirecek. Bakınız Marka öyle ya da böyle kırmızı kart gördü. 8 maç ceza aldı. Krasnodar'dan 8 milyon euroluk teklif geldi. Galatasaray 10 milyon euro üzeri beklentide olduğu için Marka'yı satmadı. Umarım ki Morutan, Cicaldau, Nelson, işte Assuncao bu profillerle Galatasaray satma potansiyeli olan oyuncuları bir bir arttırır ki KeremAkturkoglu da bu anlamda ciddi bir hamle şansı olacak Galatasaray için ilerleyen yıllarda. Birincisi buydu. İkincisi dengeli bir kadro dedim. Bunu açayım. Galatasaray'ın yerli yabancı kalitesi arasında bence uçurum yok. O yüzden ben biraz 4. yıldızın kazanıldığı 2014-2015 sezonundaki kadroya benzetiyorum. Yani şöyle açayım. O sezonu hatırlarsak o şampiyonlukta yerli oyunculardan Selçuk, Burak, Umut, Yasin'in katkısı vardı. Yabancılardan tabii doğal olarak Muslera'nın, Sneijder'in artı bence Chedjou'nun da öyle ya da böyle Alex Telles'in de zaman zaman katkıları olmuştu. Şimdi 8+3 kuralında sizler yerli oyuncularınızı da efektif kullanmanız gerek. Bence burada en büyük problemi Beşiktaş ve Trabzon çekecek. Yani Beşiktaş'ın yerli yabancılar arasında bence ciddi uçurum var. Yani elinde imkan olsa Sergen Hoca da Abdullah Hoca da 10 yabancıyla başlar. Bunun sıkıntısını çekecekler bence. Yani dengeli değil kadrosu. Galatasaray'ın bir avantajı dengeli. Hani favori olmasa da kadro olarak. Artı daha çok koşan, daha dinamik bir Galatasaray göreceğiz. Benim ilk çektiğim videolarda bir öngörüm vardı. Galatasaray'la ilgili endişemi dile getirmiştim. Golleri kim atacak diyordum. Hani kafamda kağıt kalem alıp bir toplama çıkarma yaptığımda 30 gol Diagne atmalı. Onun dışı skor katkısı kim verecek diyordum. Morutan bu anlamda fena değil. Kasımpaşa maçında o ezber çalımını, yeteneğini iki golde de golün içinde vardı. O kreatif özelliğini gösterdi. Ben zaten bu yüzden biraz Feghouli'nin de oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü son şampiyonluğu hatırlıyorum. Feghouli net orada birinci pay sahibi benim nazarımda. İşte bu kadar koşan dinamik takım muhakkak bu anlamda da hani sürpriz golcüler çıkarmalı. Kadroda dediğim gibi Fatih Hoca ile benim ayrıldığım nokta ben Emre Kılınç'ın da değerli bir parça olduğunu düşünüyorum. Hatta Emre Kılınç'ın gördüğüm kadarıyla Cicaldau'dan da eksi yok benim gözümde. Hani Emre Kılınç yabancı sınırsız olsa da bence kadroda tercih edebileceğiniz bir oyuncu. Elbette Sivas'ta, Bolu'da solo ön oynamakla Galatasaray'da sol oynamak aynı şey değil. O yüzden Emre Kılınç burada biraz daha sol iç 8 numaraya evrildi. Bence orada da fena değildi. Yani Kadıköy'deki maçı hatırlayalım. Belhanda topu kaptı. Emre Kılınç getirdi, Muhammed'e verdi. Yani bir şekilde oyun içindeydi. Alanya'ya attığı golü hatırlayalım yine. İçeriden, merkezden gitti. 1-0 kazanılan maçta orada tabelayı değiştirdi. Son Beşiktaş maçını hatırlayalım. Yine merkezden deldi geçti Ersin'i Geçip Arda'ya gol attırdı. Ben Emre Kılınç'a biraz haksızlık edildiğini düşünüyorum. Yani benim gözümde evet Taylan, Berkan, Kerem'e itirazım yok ama orada Emre Kılınç da olabilir pekala Berkan'ın yerinde. Artı hani 5. isim HalilDervisoglu. Ben Barış Alper'e daha gitmem o rotasyonda, onu söyleyeyim. Ki Barış'ın zaten bir ay gibi bir takımdan uzak kalma durumu da var. Evet, kadro ile ilgili mali bilgileri verdiğimi düşünüyorum A'dan Z'ye. Yani bütün kapı açıklamaları yapılmadı arkadaşlar. Ben size net en güvendiğim kaynaklardan aldığım bilgilerle şunu paylaşayım. Takımın en fazla kazanan yerli oyuncusu HalilDervisoglu olacak. 8,5 milyon TL. Bonservis yatırımları yapılan Cicaldau 6,5 milyon euro alıyor ama yıllık ücreti 700 bin euro. Gayet makul. Berkan 4 milyon euroya geldi. Ücreti 7 milyon TL. Nelson 7 milyon euro bonservis ücret yine 700-800 bin euro bandında. Olabildiğince maliyetler takımda düştü. Bu açıkçası gelecek adına Galatasaray'da önemli. Yani buradan Galatasaray uzun vadede kesinlikle kârla çıkacak. Sabırlı olunmalı. Keşke bu transfer operasyonu 2021 yazında değil 2019 yazında Galatasaray üst üste iki kere şampiyonluğunda yapılsa, Falcao 3 sene için 25 milyon euro yatırım yapılmasaydı. Falcao demişken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Zararın neresinden dönse kârdır mantığıyla bu operasyon gerçekleşti Vallecano'ya. Galatasaray 4 milyon euroya yakın yine bir ödeme yaptı Falcao'ya vergilerle birlikte. Vallecano'nun verdiği 2 milyon eurodan kurtuldu, öyle söyleyelim. Hatta Falcao'nun gidişi biraz sürpriz oldu ki Mustafa Muhammed Bordeaux'ya uçmuşken Galatasaray transferin son döneminde Falcao'nun gitmesi kesinlik kazanınca Bordeaux'dan parayı peşin talep etti. İyi ki de Muhammed geri döndü, onu söyleyeyim. Çünkü Galatasaray bu operasyondan nasıl ki Zamalek'ten Muhammed'i önce kiralık sonra zorunlu satın alma opsiyonunu alacaktı. Bordeaux da aynı şekilde. Önce kiralık sonra zorunlu satın alma opsiyonuyla Muhammed'i transfer edecekti ve 1,5 milyonluk bir kar söz konusu Galatasaray'da. Açıkçası Diagne Halil, ben oraya bir Muhammed'i de ne olur ne olmaz eklenmesinin fayda olduğunu düşünüyorum. Galatasaray bir şekilde Muhammed'i kazanmalı. Bence ne olursa da olsun 4 milyon dolarlık opsiyonu kullanmalı. Mısır milli takıma düzenli çağrılan, olimpiyatlar için davet edilen, hatta son Mısır milli takımında direkt beraberliği getiren oyuncu, takımın ülkesini yenilgiden kurtardı. O anlamda ben Muhammed'de de gelecek olduğunu, hala ben kolay kolay öyle harcanmaması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. 11 transfer en beğendiğim Sacha Boey, onu söyleyeyim, hakkını teslim edeyim. İşte istediğimiz tarz scout transferleri 1.1 milyon euro gibi bonservis ücreti, 450 milyon yıllık ücret. Sağ çizgide her maç öğreniyor. Şu anda hata yaptı mı? Kasımpaşa maçında bence Jorgensen'in golünde kademe hatası var. Her ne kadar o golün başlangıcı Van Aanholt'a yapsa da ama müthiş oynuyor, eforlu. O Yedlin'dense kesinlikle Sacha Boey Galatasaray'da oynadıkça futbolunu gelişecek, onu söyleyebilirim. Nelson gayet olumlu referanslar aldım. Güveniyorum. Marka ile bence iyi bir ikili olacak ki futbol değişiyor artık. İki stoper de topla oyun kurma becerisine sahip olacak. Bu da doğal olarak orta sahada sırtı dönük top aldığında zorlanan Taylan'ı, Berkan'ı rahatlatıp oralardan yenen gollerin belki önüne geçilecek. Muslera biraz sıkıntılı girdi. Bu sıkıntısı milli takıma da sirayet etti ama ben Muslera'dan şu anlamda umutluyum. Ailesi bu milli ara dönüşü Eşi ve iki çocuğu geliyor. Aile hayatını tekrar burada kuracak olması 10 yıldır Türkiye'de yaşayan Muslera için önemli. Bence performansı artacak. Elbette gönül iyi bir yerli yedek kaleci isterdi. Yeri geldi mi artı 3 kuralında faydalanabiliriz ama çok da haksızlık etmek istemiyorum ben Muslera'ya. 10 sezon Galatasaray'da kazandırdığı şampiyonluklar, yani kalecinin başrolde olduğu şampiyonluk, ben bir iyice sizi geçmişe götüreceğim. 96 Fenerbahçe düştü derim yani. Bu tarz kaleci performansları işte Beşiktaş geçen sene Ersin'de de oldu. Hani çok da kaleci üzerinden anlamlandırmak, konumlandırmak istemiyorum hani o hatayı. Galatasaray bunu çünkü çok yapıyor. FatihTerim üzerinden bütün Galatasaray camiasını okumaya çalışıyoruz. Keza Muslera üzerinden de ben takımı okumak istemiyorum. 10 seneyi düşündüğüm zaman da benim gözümde en azından Muslera'nın 10 haftalık kredisi olmalı diyorum. Transferleri hızlıca değerlendirdim. Kadro planlaması ile ilgili dediğim gibi 4-2, 4-1-4-1 dizilişti. İşte Taylan'ın ön libero oldu. Berkan Cicaldau, Morutan, Kerem, Diagne'li düzen. Ama tabii bu parçaya artık net şekilde Assuncao da zamanla eklenecek. Şu an için banko 11 oynar demiyorum. Gelişimi açık ve fiziksel gelişimini henüz tamamlamamış bir oyuncu. Bu referanslar önemli Assuncao için. Tekrar edeyim. Transferini Ahmet Bulut bitirdi Galatasaray adına bir günde. 7 milyon euro olan bonservisi de Jorge Mendes etkisiyle 3,5 milyon euroya zorunlu olmayan şekilde indirildi. GedsonFernandes olmadı ama ben Ocak ayı için yine olabilir diyorum. Çünkü Gedson Fernandes'in Benfica'da mutlu olmadığını biliyoruz. İlk canlı yayınım, çok dağılmak istemedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. O yüzden yorumları çok okumadım. Hızlıca bir Galatasaray transfer dönemini değerlendirmek istedim. Aslında yayına gelmeden önce de biraz çalışmıştım. Bir 10 saniye izninizi isteyip not aldığım, başka atladığım şeyler var mı? Onlara bir hızlıca bakayım transfer. Diagne'ye Suudi Arabistan'dan teklif geldi. Onu söyleyelim ama Galatasaray satmadı. 4-5 milyon euro bandındaydı bu teklif. Belki transfer döneminin başında gelse bu teklif satılırdı ama Diagne'deki değişimden çok memnun Florya'da. Teknik heyetten futbolculara kadar herkes. İngiltere çok yaradı Diagne'ye. Yani 4 ay İngiltere'ye gitti, ne değişti? Bir kere idman kültürü değişti. Çok iyi çalışan bir Diagne var. Artı ben biraz da Diagne'yi tanıyorum. Diagne biraz kral olmak istiyor. Yani popoflanmak istiyor. Forma rekabeti olumsuz etkiliyor. Geçen sene hatırlıyorum Falcao ile girdi forma rekabetinde. Birinci forvet Falcao, ikinci forvet Diagne olduğunda yapamamıştı. Zaten soluğu devre arasında İngiltere'de almıştı ama bu sefer birinci forvet olmanın da özgüveniyle daha koşan Diagne ile ilgili sıkıntı, benim çok beğendiğim tarz bir oyuncu değil. Oyun içinde yoktu hiç. Sadece gole konsantreydi ama son bir aydır izlediğim Diagne sürekli oyunun içinde forvet gibi golcüden ziyade takıma servis yapmaya çalışıyor. St. Johnstone deplasmanında attığı golü hatırlıyorum, 40 metre sürüp attı. Ama işte bu kadar eforlu oyunda da o son vuruşlar olmuyor Diagne'de. Kasımpaşa maçında mesela 2-0 bitti ilk yarı. Diagne gününde olsa 4-0 bitecekti. Ama hani Diagne'nin psikolojisinin iyi olduğunu söyleyeyim ve Suudi Arabistan'dan gelen teklife rağmen takımda kaldığını tekrar belirteyim. Atladığım başka oyuncular var mı diye düşünüyorum size. Takım bütçesiyle ilgili bilgi verdim. İlk 11'de şu detayı atlamayalım. Muslera ve Van Aanholt dışında 30 yaş üstü oyuncu yok. Gayet gençleşen bir Galatasaray. Bu sevindirici kesinlikle.
Süper Lig ve Avrupa Ligi 11'lerini de paylaştım. Genel bir değerlendirme yaptım. Yaklaşan Trabzonspor maçı öncesi bir 11'i de önümüzdeki günlerde paylaşırım ama bir Trabzon deplasmanı, içeride Lazio maçı. Sıkı maçlarla başlıyor Galatasaray. Yani %100 hazır olduğunu da söyleyemeyiz. Zaten Galatasaray'daki temel sıkıntı işte ilk PSV maçına başlayan kadroyu hatırlayalım. Aytaç Kara ön libero'daydı. Aytaç bugün imkan olsa Malatya'ya gidecekti az kalsın. Yani çok zaten ismi de UEFA Avrupa Ligi listesine bildirilmedi. Sürekli değişen bir kadro doğal olarak oyun ezberiniz olmuyor. İlk maçı hatırlayalım, üçlü savunma başlamıştı. Geçen sene özelinde de bir an çift forvet dönmesi belki de Fatih Hoca'nın şampiyonluğu kaptırmasına takım içindeki sohbetlerde bu dile getirilmişti. Sebep oldu ifadelerini ben duydum şahsen, o yüzden sizlerle paylaşıyorum. Hani çok fazla oynanıyor. Ben burada hep aynı örneği veriyorum. UEFA Kupası'nı hatırlıyorum, futbol tarihinin en büyük başarısı. Arsenal'e karşı sahaya çıkan 11'de sadece bir transfer vardı. Capone. Onun dışı hep birbiriyle oynama alışkanlığı kazanan takım. Veya kendi ligimize gelirsek de hadi Başakşehir'in şampiyonluğu sürpriz diyelim. O sezonki Başakşehir 11'in tek iki en ismi Skrtel ve Alex İşte. İkisi de biri Malatya'dan biri Fenerbahçe'den ligimizi bilen oyunculardı. Galatasaray sürekli kadrosunu değiştirdi. Doğal olarak da bir oyun ezberi oluşturamadı. Bu yüzden de hani basit goller yedi. Gol atmakta zorlandı. Dileğim bu sezon özelinde bu genç oyuncularla Fatih Terim'in net bir 11'de ısrarcı olması, artı 3 Türk kuralında da oyuncular arası bence biraz rotasyon istiyor. Yani ben oraya Emre Kılınç'ın, yeri gelecek Ömer Bayram'ın, Oğulcan Çağlayan'ın, hani tamam herkes gönül ister ki Riera, Ebu'ya kalitesinde olsun ama artık günümüz gerçekleri de Galatasaray'ın o kadrolara tekrar kabul ediyor. Türk futbolunun o kadrolara. Milli takımımızın hali ortada zaten. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Hafta sonu dediğim gibi Trabzonspor maçı. Trabzon'a da gideceğim zaten. Maçı yerinde takip edeceğim. Oradan sizlerle izlenimlerimi muhakkak paylaşacağım. İlk yayınım olduğu için canlı, kusura bakmayın. Dağılmak istemedim. O yüzden soruları, yorumları okuyamadım ama şimdi yayın bittikten sonra hepsini tek tek okuyacağım. Trabzon'dan yapacağım yayında da elimden gelince cevaplamaya çalışacağım. Arda'ya da buradan bana eşlik ettiği için çok teşekkür ediyorum. Arda Ergün.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.